Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Sermet Demir. Bu videomuzda sizlere Word'de en pratik şekilde en az detay göstererek içindekiler tablosunun nasıl ekleneceğini göstereceğim. Bunu yapabilmemiz için arkadaşlar önceden bazı değişiklikler yapmamız lazım. Nasıl? Yani bir başlığın başlık olduğunu Word'e bildirmemiz lazım. Onun için de şurada gördüğünüz stiller kısmını kullanacağız. Normal dediğimiz normal yazımız, başlık bir, başlık iki, başlık üç ve başlık dört dediklerimizde önem sırasına göre mesela ana başlıklar başlık bir, bir alt başlıklar başlık iki olarak bizim stilleştireceğimiz, kullanacağımız stiller olacak. Stilleştirirken kullanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela bakın bu biraz değişik. Özellikle mavi olarak da tuttum. Bunun üstüne tıkladığımda farkındaysanız normalden başlık bire geldi. Neden? Bu benim çünkü ana bir başlığım. Ben bunu Word'e söyledim. Bu benim başlığım. Başka mesela şurada iletkenler diye bir pasaj açmışım. Mesela diyelim ki bu benim için üçüncü önemde bir başlık olsun. Bunu seçip buradan başlık üçe tıklarsam Word artık bunun üçüncü dereceden bir başlık olduğunu anladı ve benim daha önceden eğer yapmış olduğum özellikler varsa ona göre rengini, biçimini, şeklini değiştirdi, puntosunu. Eğer yoksa default olarak arkasında ne varsa onu yaptı. Şimdi bakın ben bunları üçüncü başlık yaptım. Bir tane de şurada ana başlığım vardı. Mesela direnç çeşitleri demişim burada. Bunun da ana başlık olmasını istiyorum. O zaman bunu seçeceğim. Şimdi burada tabii hepsi mavi oldu. Belki hoşunuza gitmedi. Bu Word'ün default özellikleri ama bunlarla çok kolay bir şekilde oynayabilirsiniz. Nasıl? Başlığın üzerine gelip şurada sağ tıkladığınızda değiştir deyin. Bakın burada başlık birde alakalı istediğiniz bütün özellikleri değiştirebilirsiniz. Mesela Calibri Light, bununla oynamayalım. Puntosu on altı. Rengi özellikle benim gözüme çarpmıştı. Bunu otomatik yapalım ve birinci başlıklarımız da koyu olsun. Tamam dediğim zaman buradaki bütün birinci başlıklarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Koyu ve benim seçtiğim şekilde oldu. İkinci başlıklar gene değiştir dediğimde bunu da bu şekilde yapayım. Mesela ikinci başlıklarda farzı misal olsun ya, yatık olsun. Bakıyorum ikinci başlık nerede var acaba? Yatık, bakın sabit dirençler. Görüyor musunuz? Değişken dirençler. Bunlar ikinci başlık olarak yol. Şimdi bu ana kadar yaptıklarımızın hepsi Word'e başlığımızı öğretmekti. Yani nereler bizim başlığımız ve kaçıncı dereceden onlardı. Şimdi ise bizim tabloyu eklememiz lazım. Onun için böyle başta boş bir yer bırakıyorum kendime. Şöyle mesela buraya eklemek istediğimi düşünelim. Bunu seçtikten sonra şuradan başvurulara geçeceğiz arkadaşlar. Başvurular sekmesine girdikten sonra solda içindekiler tablosu sekmesini görüyorsunuz. Burada da içindekilerden hangi format hoşunuza gidiyorsa burada değişik formatlar var. Ben ikincisini seçeceğim. Bunu seçtiğinizde gördüğünüz gibi otomatik olarak içindekiler tablosu bütün ayarlamalarıyla aşağıda bahsettiğim bütün başlıklar, sayfaları neyse hepsi otomatik olarak geldi.
Bir düzenleme yaparsanız mesela direnç bir şu an direnç nedir? Birinci sayfada. Bunu mesela ben ikinci sayfaya taşıyayım. Otomatik olarak burası da iki olacak. Ama bunu yapmanız için buradan tabloyu güncelleştir demeniz lazım. Yalnızca sayfa numaralarını ya da başlıkta da bir değişiklik yaptınız. Direnç nedir? Nerede kullanılır? Mesela buraya da ekleme yaptım. Eğer bunu da istiyorsanız tabloyu güncelleştir. Tüm tabloyu güncelleştir. Tamam dediğinizde bakın her şey otomatik olarak arkadaşlar değişiyor. En kolay, en pratik demiştim. Onun için fazla detaya girmeyeceğim. Ödevlerinizde, projelerinizde başarılar diliyorum. Eğer sorular varsa lütfen aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.